Yıllardır beklenen an sonunda gerçekleşti. TurgutBey geri döndü. Peki şimdi ne olacak? Bu dönüş her şeyi değiştirebilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bu videoları daha çok kişiye ulaştırıyor. yüz doksan birinci bölümde obada taşlar yerinden oynayacak. Halime'nin yeniden güç kazanması, Sofia ve Bala arasındaki beklenmedik bağ ve Orhan ile Alaeddin'in kırılma noktasına gelen çatışması, OsmanBey'i çok büyük bir kararın eşiğine getiriyor. Ancak asıl bomba TurgutBey'in dönüşü. İlk sezondan beri özlenen bu karakterin yeniden diziye dahil olması sadece nostaljik bir an değil, aynı zamanda yeni bir savaş düzeninin habercisi olabilir. OsmanBey'in en güvendiği savaşçılardan biri olan TurgutBey, şimdi hangi safta yer alacak? Obadaki dengeyi kimin lehine çevirecek? Peki sizce TurgutBey'in dönüşü ne anlama geliyor? Bu karar sizce doğru zamanda mı alındı? Yorumlara düşüncelerinizi mutlaka yazın. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.